Kütüphane içinde giriş yapılabiliyor buradan.
Evet, çok güzel.
Dijital her yerden çıkarttık başkanım, biliyorsunuz.
Çok güzel olmuş.
Tabii onları yapacağız. Biraz acele sınıflama, tasnif, etiketleme.
Evet. Evet.
Şimdilik raflara bu.
Çok güzel. Çok iyiymiş ya. Şey de çok güzel. İzmir'e, memlekete, insanlığa faydalı işler buradan çıkacak. Hayırlı uğurlu olsun. Emek veren herkese çok teşekkür ediyoruz. Haydi bakalım. Tebrik ediyoruz.
Vermişti.
Evet.
Araştırma kütüphanesini bilim ve teknik içerikle size okuyacağız.
on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı vesilesiyle buradayız. Çünkü gençlerimize bu mekanı hediye etmek istedik. Bu mekanın fonksiyonlarını değiştirip, işlevlerini değiştirip bir gençlik merkezine dönüştürmek istedik. Ee, tarihte burası İzmir'in aydınlanması için hava gazı üreten, hava gazından elektrik üreten bir fabrikaymış. Bundan sonra da yine bu memleketi aydınlatan gençler için bir yaşam alanı olacak. Yine memleket buradan aydınlanacak. O nedenle gençlerimize böyle bir e, mekanı hediye ederken çok heyecan duyuyoruz. Ve tabii ki onlardan beklentimiz çok büyük. Hayırlı uğurlu olsun diliyorum bütün gençlerimize, İzmir'in gençlerine. Girişimcilik, inovasyon, sosyal kuluçka, kuluçka merkezi e, maksatlarıyla çalışacak. FabLab burada, fabrikasyon merkezi buraya taşınacak. Kütüphanesi var, etüt merkezi var. Aynı zamanda kültür, sanat performanslarını icra edecekleri alanlar var. Yani dört dörtlük geniş bir yaşam alanı. Tüm İzmirli gençlere hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Evet, evet, çok memnun oldum.
Gençlik Meclisi Başkanı, gönüllerimiz, gençlerimiz.
Merhaba çocuklar.
Merhaba.
Bayramımız kutlu olsun. Evet, merhabalar. Bayramınız kutlu olsun. Bayramınız kutlu olsun. Bayramınız kutlu olsun. Bayramınız kutlu olsun.
Şubat ayında.
Çok güzel.
Şimdi Dünya Robot Olimpiyatlarına hazırlanacağız. Pandemiyle bir ara vermiş olduk ama ondan sonra çalışmalarımız devam edecek.
Güzel. Evet. İki arkadaşımız burada, bir arkadaşımız bir bir ay olarak kalıyoruz. Robotik ve elektronik grup, araçlı imalat, burada da üç boyutlu yazıcılarla.
Çok güzel.
Burada ahşap ve polimerik malzemeleri e, markalama ve kesim işlemleri yapıyoruz. Altı eksen e, küçük e, sanayi tipi bir robotumuz var, robot kolumuz var. E, robot kollar biliyorsunuz insan kolunun yapabileceği her şeyi ona göre geliştiriyoruz. Onun dışında bu tarafı biraz geçtik ama o tarafta da
Doğrusal P V C ahşap malzemeleri keserken şey oyma işlemi yapıyor. E, dört eksenli çalışıyor.
Hı hı.
Müthiş kendisi. E, üç boyutlu prototipleme e, alanımız. E, C N C router e, bu e, makinelerin e, teknik
Müdürlüğümüzde. O kurs, hatta sayı tesisat kursuna giden kullanıcılarımız da var. Hani işin daha mekanik
Planlıyoruz. Zaten var olan Sonay Hanım'ın söylediği gibi yüzde seksenlik bir genç e, kullanıcımız var. Hemen e, işte bu pandemi sonrası yavaş yavaş normale döndüğümüz
Ve diyelim ki burada böyle bir şey açıldı ve işte şöyle. Evet. Tekrar merhabalar. Hoş geldiniz. Tekrar hoş bulduk. Merhabalar.
Buradayız.
Süper.
Biz de otuz altı kişiydik.
Oo, bayağı iyiymiş.
Evet, bayağı talep
Erkek sayımız azdı biraz, on kişi erkekti.
Evet, ama kadınlar olarak bayağı.
Bayramınız kutlu olsun. Bayramınız kutlu olsun. Bayramınız kutlu olsun.